İyileştiren masallar. Siyez'in Hayali. Makarna, ekmek ve pasta undan yapılır. Un da buğdaydan yapılır. Peki buğday nasıl olur? Hadi minik buğday tanesi Siyez'in hikayesine kulak verelim. Yer altında mutlu bir buğday ülkesi vardı. Burada yaşayan buğdayların hepsi yer altından çıkıp yeryüzüne gidecekleri anı sabırsızlıkla bekliyordu. En küçükleri olan Siyez de bir an önce büyümek istiyordu. Ve ilginç bir hayali vardı. Doğum günü pastası olup bir çocuğu mutlu etmek. Günlerden bir gün yeryüzünde çok güçlü bir yağmur başladı. Küçük Siyez yağmurdan sırılsıklam olmuştu. Tam yağmur bitti derken kar fırtınası başladı. <gasps> O an sanki toprak da hareket ediyor gibiydi. Şaşkınlık içindeydi Siyez. Neyse ki çok geçmeden karşısına başında fener olan bir köstebek çıktı. Sakinleşene dek Siyez'in elini tuttu. Merak etme, geçecek, ben yanındayım dedi. Siyez'in elinin içine bir kalp çizip öpücük kondurdu. Siyez rahatladı ve mışıl mışıl bir uykuya daldı. Gözlerini açtığında sabah olmuş, güneş doğmuştu. Birden aklına elindeki öpücük geldi. Elini kalbine koydu. Kalbi de sıcacık ve yumuşacık oldu. Günler günleri kovaladı. Artık kış bitmiş, bahar gelmişti. Toprak sakinleşmişti. Karlar, yağmurlar, fırtınalar buğdayları büyütmüştü. Boy veren buğday taneleri sevinçle yeryüzüne çıktılar. Çiftçiler buğdayları topladı, un haline getirdi. Sonra kimisi pasta, kimisi pizza, kimisi de makarna oldu. Siyez de böylece hayallerine kavuşmuştu. Bir zamanlar küçücük bir buğday tanesiyken kocaman bir doğum günü pastasına dönüşmüştü ve bir çocuğu mutlu etmeyi başarmıştı. Doğum günü çocuğu pastasını üflemeden önce gözlerini kapatarak bir dilek tuttu. Ardından mis gibi çikolata kokusunu içine çekti.
Pastanın mumlarını yavaşça söndürürken Siyez'in sesi duyuldu. Elini kalbine koy güzel çocuk. Kalbinde sevginin ve cesaretin sıcaklığını hisset. İyi ki varsın. Çok seviliyorsun. Güvendesin ve bu dünyaya gönderilmiş en güzel hediyesin. Çocuk gözlerini açtığında kendini çok daha iyi hissediyordu. Yıllar geçti, o çocuk da büyüdü ve minik buğday tanesi Siyez gibi hayallerinin peşini hiç bırakmadı.